Merhaba sevgili yay ve yükselen yaylar, kanalıma hoş geldiniz ve şimdi sizler için Eylül iki bin yirmi beş aylık öngörü almaya çalışacağız. Bakalım nasıl bir akışınız var ve nasıl bir olasılıklar alanınız var. Hatırlatmamı yapmak istiyorum. Okumalarımız genel ve kolektiftir. Birebir senaryolarımız ile örtüşme zorunluluğu yoktur. Uyan kısımlar olabilir, uymayan kısımlar da olabilir. Bu ne iyidir ne de kötüdür. Sadece hatırlıyoruz ki okumalar genel ve kolektiftir. Ve bakalım şimdi sizler için yay ve yükselen yaylar Eylül iki bin yirmi beş nasıl bir hikayeyle e, açılıyor. Görelim. Yay ve yükselen yaylar Eylül ayına yapmış olduğunuz e, girişle aslında kendinizi biraz nasıl desem e, virane bir durumun ortasında kendinizi buluyor gibisiniz ve bununla belki de daha önceden bir şekilde baş etmeye çalıştınız ya da e, bunu e, fark etmediniz. Ancak şimdi e, olgu olarak gözünüzün önünde ve burada güvenli alanınızı korumanız, güvenli alanınızı e, nasıl desem e, evet korumanız ve olduğu gibi tutabilmeniz için bir mücadele veriyorsunuz ve e, bu mücadeleden aslında zaferle çıkacaksınız. E, yaşamış olduğunuz bu zorluklar aslında aşılamaz zorluk değildir. E, ve e, siz belki de geçmiş tecrübelerinizle, geçmiş tecrübe derken içimizde farkına, farkında olmadığımız, bilinçaltımıza kodlu olan geçmiş tecrübelerimizle bilge bir şekilde bu zorluktan geçeceksiniz ve güvenli alanınızı ve bu belki de bazılarınız için e, ev ve yuvanızla ilgili de olabilir. O güvenli alanınızı koruma altına almayı başarabiliyorsunuz. Burada e, bu Eylül ayında şunu fark edebilirsiniz ki belki de kendinizi çok ötelediniz ya da e, kendinize şunu sorabilirsiniz. Yay ve yükselen yaylar, ben neyi seviyorum, neyi sevmiyorum ya da hayatımda e, ne olsun istiyorum, ne olsun istemiyorum. E, bunu belki de siz bilinçli olarak yapmıyorsunuz çünkü e, bu sıralar e, evrensel olarak lilyumların buraya gelmesinin sebebi şu: evren size bir şey anlatmaya çalışıyor ve e, aynı zamanda da size diyor ki Her koşulda yanındayım ve her koşulda arkandayım. Burada belki daha önceden fark etmemiş olduğunuz bu durumu da bir şekilde evren sizin önünüze açtı ki yani kendi alanınızı belki de bu mücadeleyle kendi alanınızı temizleyeceksiniz ve kendi alanınızı ve güvenli alanınızı, ev ve yuvanızı kendiniz istediğiniz ve size iyi gelecek şekilde e, oluşturun, yapılandırın ya da yeniden yapılandırın. Şimdi biliyorsunuz ki e, biliyorsunuz ki yedi Eylül'de bir ay tutulması ile bir tutulma koridoruna giriyoruz ve e, bu hepimizi e, gerek kolektif olarak gerek bireysel olarak etkiliyor. E, Yay ve yükselen yaylar kolektif olarak bu ay tutulması sizlerin dördüncü evinde gerçekleşiyor ve e, orası da evet hem yuvamız hem atalarımız hem bizim kendi özel alanımız e, ve dolayısıyla bu tutulmada bunun konuları sizler için e, oldukça aktif olacak. Şimdi e, öncelikle tutulmanın genel etkilerini, sizin üzerinizdeki genel etkilerini görmek isterim. Nasıl bir akış gelecek ve ondan sonra daha spesifik olan iş, kariyer ve ilişkiler e, e, açılımlarına geçebiliriz. Yay ve yükselen yaylar için Eylül tutulmalarının e, etkisini görelim. Her ne yaşıyorsanız ya da önünüze her ne geliyorsa yay ve yükselen yaylar biraz zorlanıyor gibi olsanız da aslında bu tutulma size bir bir şans ve bir işte kısmet getiriyor. Bir, bir şeye, bir şeylere gözlerinizi açıyor ve bu belki de daha çok yani kendinize dönüp kendiniz için, daha doğrusu kendinize vermiş olduğunuz değeri gözden geçirip bununla ilgili yeni fırsatlar önünüze gelecektir. Belki bir şeyleri bırakma, belki bir yerden ayrılma vakti gelmiştir. Belki artık idare etmeme kararı alabilirsiniz. Bu tutulma bunu size getirecek ve sizin için açılan yeni bir yol var. Tamamen bembeyaz bir sayfa önünüze konulacak. O yenilik de hayatınıza girmesi için eski olan olgular, size hizmet etmeyen ve size artık iyi gelmeyen bunların bir şekilde hayatınızdan çıkması e, gerekiyor e, elbette. E, burada bir otorite söz konusu. E, yani otorite e, bu genel olarak şöyle ki yay ve yükselen yaylar e, neydi otoriteler bizim için genel anlamda? Devlet, e, devlet, patron, e, baba ve eş ya da tersinden sayacak olursak eş, baba, e, patron ve devlet. Yani bu otorite e, gündemimizde olacak ve biz bu otorite ile e, biz bu otorite ile bir şekilde e, karşı karşıya e, geliyoruz. Yine burada bu tutulma, yani yuvamızla ilgili, yuvamızı korumakla ilgili dördüncü ev konuları, belki de burada çok özlediğimiz bir ortamı yeniden yapılandırma isteği gelebilir ya da dediğim gibi o artık bize iyi gelmiyor ise ve ortamımıza bizim arzu ettiğimiz ve yapıla, o, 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 oldurmaya çalıştığımız güveni bize vermiyor ise bize tamamen yeni bir sayfa açacak bu e, tutulma. Ay tutulması ile başlayacak ve koridor e, devam ettiğinde güneş tutulması ile bir şeyler tamamen daha fazla e, gün yüzüne çıkacaktır. Bakalım şimdi iş, kariyer ve para alanında. İş, kariyer ve para alanında nasıl bir e, akışınız var? Yay ve yükselen yaylar. Bir otoriteyle karşı karşıya olduğunuzu söylemiştim ve bu muhtemelen bir eş otoritesi daha çok. Ee, ama aynı zamanda da burası iş, kariyer ve e, para alanı olduğu için kazanımlarınızı e, koruma içgüdüsü ile bir takım adımlar atabilirsiniz. E, bazı konularda kararsız kalabilirsiniz ve e, bu o, yani e, tamam mı devam mı sorgulaması ile beraber belki de bir şeyleri tamamlama ve tamamlama ile beraber e, belki de size iş kariyer e, açısından açılacak olan yeni bir e, pozisyon. Para açısından akışınız çoğalıyor ama dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü aniden açılan para kanalı eğer dikkatli bir şekilde yönetilmezse e, bir o kadar aniden de e, elinizin parmaklarınızın arasından e, kayıp gidebilir. Ee, Başarı size vaat ediliyor iş ve kariyer alanında, ancak demonstratif olmaktan, yani e, o başarıyı birilerinin gözüne sokmaktan kendinizi sakınmalısınız. E, çünkü bu biraz antipatik e, e, antipatik karşılık bulabilir etrafınızda.
Dediğim gibi neyi yapıyorsanız bence biraz daha işte e, kendi içinizde daha sessiz e, yapın. Para kanalınızı daha akıllıca yönetmeye e, odaklı olun. E, kararsızlıklarınıza dediğim gibi gelince e, neyi tamamlamak istiyorsanız o tamamlanmaya odaklanırsanız bu kararsızlığı iyi bir şekilde yönetebilir ve e, arzu ettiğiniz belki bir terfidir söz konusu ya da daha iyi bir tekliftir, ona da ulaşıyorsunuz. İş, kariyer ve para açısından böyle bir akışınız var. Yay ve yükselen yaylar. Ee, ve bir de şimdi ilişkiler açısından bakalım nasıl akışınız var bu Eylül ayında. Yay ve yükselen yaylar, bir şey için evet mücadele ediyorsunuz ve bu mücadele belki de önce kendi içinizde uğramış olduğunuz bir haksızlığın e, kabarttığı, köpürttüğü bir duygu ile o mücadeleye girişiyorsunuz. Evet, sizden mecazen bir şey çalınmış, bir hakkınız gasp edilmiş ama o köpürttüğünüz haksızlık duygusu ile o e, mücadeleye girişirseniz e, zayıf düşebilirsiniz. O yüzden de biraz daha e, biraz daha nasıl desem serin kanlı e, kalmaya e, odaklanarak o adımlarınızı atın. E, bir hayal kırıklığı söz konusu ilişkiler açısından e, hayalleriniz e, hayalleriniz bir şekilde nasıl desem hayallerinizin üzerine diyelim ki basılmış veya dışarıdan dışarıdan vermiş olduğunuz emeklere dışarıdan empoze edilmiş bir zehirle e, sizin e, bahçeniz zehirlenmiş, mecazen bu şekilde anlatabilirim. Ve e, evet e, o, o az önce bahsetmiş olduğum o hayal kırıklığı e, kaçınılmaz bir şekilde ilişkilerle, partnerlikle ilgili çok o, oturmuş bir şekilde Eylül ayında kendisini size hissettirecektir. Fakat her ne olursa olsun e, her şeyi kaybetmiş olsanız bile ilişkiler açısından ya da ilişkiniz açısından e, burada burada hmm, belki bakış açınızı değiştirmeniz gerekiyor. Belki e, değer olgunuzu evet e, farklı bir yönde aramanız gerekiyor ve e, e, şöyle ki hani soğukkanlı, serin kanlı e, kalarak bazı adımları atmaya denemeniz e, gerekiyor ki ancak o zaman, ancak o zaman eğer bir savaşa giriştiyseniz ya da bu şekilde savaşa gir-, e, girişecek olursanız ve o e, ses, e, serin e, düşünceyi, soğukkanlılığı koruyabilecek olursanız kendiniz için e, zaferi kazanacaksınız. E, bakın e, size bu süreçte e, farklı teklifler gelebilir. E, kendinizi özellikle istek ve arzularınızı dizginlemeyi denemeniz, öğrenmeniz gerekiyor ya da buna dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü e, yani şöyle söylemek istiyorum. E, istek ve arzularınızın kölesi haline getirilebilirsiniz ya da bunlarla e, kandırılabilirsiniz ve özgür iradeniz elinizden alınabilir. Ondan e, dolayı da e, kimin sizi manipüle etmeye çalıştığını e, iyi görün, fark edin ve o manipülasyonlara izin vermeyin. Siz de kimseyi manipüle etmeyin, etmemeye çalışın. Çünkü o güç, o akış orada e, olacak. E, belki de e, vermiş olduğunuz savaşla ilgili ahlaksız teklif de olabilir. Yani mesela siz burada ilişkiniz için ve hani dışarıdan e, gelen o bahçenizi e, bahçenizi yok eden o dışarıdan gelen e, zehiri fark ettiğinizi ortaya da koysanız belki de e, bütün bunlar için mücadele etmemeniz için belki de ahlaksız teklifler de gelebilir. Yani her şeye açık olun ama en çok özgür iradenize dikkat edin sevgili yay ve yükselen yaylar. Ve şimdi bakalım Eylül ayında hangi kapılar sizler için açık olacak veya hangi kapılar önünde bir ihtimal bekletiliyor olabilirsiniz. Öngörmeye çalışalım. Yay ve yükselen yaylar, kendinize odaklı kaldığınızda sistem yani evren sizi ödüllendirecek ve e, siz e, bütün enerjinizi ve değerinizi önce kendiniz için ortaya koyduğunuz zaman dünya size çok güzel kapılar açacaktır.
E, bir yerlere e, geç kaldım ve bir, bir şeyleri elimden kaçırdım ya da hani e, hayatımın büyük bir kısmını heba ettim gibi e, olumsuz kalıplar, kodlamalar ve düşünceler mutlaka gelecektir. Fakat e, buna düşmemeniz gerekiyor. O kapı açık çünkü o düşünce oradan dalacak, girecek. Bir tane daha kart almak istiyorum. Yay ve yükselen yaylar, çünkü İşte o düşünceler, o düşüncelerin girmesine izin verdiğiniz anda kendinizi bir yanılsamaya, kendinizi bir yanılsamaya doğru sürükleyebilirsiniz. O yüzden o olumsuz düşüncelere, kodlamalara, bu kendi içinizden de olsa geçse, dışarıdan ya da en yakınınızdan bile gelse böyle bir e, e, işte bir kalıp bir düşünce, e, bu bana ait değil deyip yani on, o düşünceyi, o kodlamayı enerji alanınıza e, almayın. Yani şöyle, kendinize odaklı kaldığınız zaman ortaya koymuş olduğunuz enerjiyle bakın dünya size zaten çok güzel bir şekilde cevap veriyor ve dünyanın vermiş olduğu cevapla beraber sizin enerjinize, e, sizin enerjinizi hak eden, e, buna yaraşan, yakışan bir karşılık e, mutlaka verecektir. E, belki de hayatınızda yeni bir şeyi e, yapılandırma e, ve bunu başarma e, şansını da size getirecektir. Böyle bir akışınız vardı yay ve yükselen yaylar Eylül iki bin yirmi beş için kısa ve öz. Umuyorum ki beğendiniz ve umuyorum ki faydalı buldunuz. Kendiniz için gönlünüzden her ne geçiriyorsanız gündeminiz olmasını diliyorum. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ve bir sonraki burç e, okuma videolarında görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle esen kalın.